Efendim merhabalar diyelim. Oyununuz için buradayız.
Merhabalar.
Ceyla Hanım'dan başlamak istiyorum efendim. Ee, neler söyleyeceksiniz oyununuz için Çağlar Bey'le birlikte?
E, sorun söyleyeyim.
Biz ilk öncelikle oyunu merak ediyoruz. Nasıl bir oyun izleyiciler izliyor?
Tamam. Çok kısa. Bir kuş sesinin bile olmadığı, canlı bir toprağın bile olmadığı, her şeyin biyonikleştiği ve devlet tarafından yasaklar getirildiği bir dönem.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde bir çiftimiz var, Çağlar'cığımla ben.
Hı hı.
Bebek bekliyorlar ve kendilerini bütün bu sistemden arındırarak tırnak içinde doğal bir ortama geçiriyorlar. Doğal bir ev ortamı kuruyorlar.
Hı hı.
Ve bu evin içinde aslında hikayemiz birbirleriyle yüzleşmeleri.
Hı hı.
Gerçek tema sevgiyle alakalı, aşkla alakalı ve sonunda aşk mı kazanıyor, teknoloji mi kazanıyor bunu seyirci aslında izleyerek görüyor.
Hı hı.
Kişinin kendisini kabul etmesi ve karşısındakini olduğu gibi kabul etmesiyle alakalı e, yenilikçi, distopik ama e, keyifli bir oyun.
Hı hı. Hı hı. Çağlar Bey aşk mı kazanıyor? Onu soralım o zaman size de.
Evet.
<laughs>
Benim için evet öyle aşk kazanıyor.
Hı hı.
Ama şöyle şimdi yüz kişi izliyorsa elli farklı düşünce çıkabiliyor bazen.
Hı hı.
Herkes e, kendine göre bir şey alabiliyor. Kadın ayrı, erkeği ayrı, yaşlısı çocuğu ayrı bir şey alabiliyor. Oyunun güzel tarafı da o. Biz şu doğrudur ya da şu yanlıştır gibi bir şey demiyoruz.
Hı hı.
E, Ceyla çok güzel bir oyun bulmuş. E, çok güzel çevirmiş. E, insanları toplamış. DasDas da sağ olsun bize e, kucak açtı burada.
Evet.
E, güzel bir gala oldu. Sizin de ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Herkes dediniz ki başka bir yorumda bulunabiliyor dediniz ama e, bu zamana kadar aldığınız en ilginç yorum neydi? İlk önce size soralım Ceyla Hanım.
En hoşuma giden yorum şuydu. Oh be, yeni bir şey izledik.
Hı hı.
Bu aslında. Biri şey dedi, e, hangi dönem olursa olsun, hangi çağ olursa olsun, ne kadar biyonikleşme, ne kadar robotlaşma olursa olsun yine de sevgi kazanıyor.
Hı hı.
Oh ne de iyi oluyor dedi. İnsan varsa her zaman duygular var diyorlar. E, yani birazcık bu robotlaşmaktan korkuyor ya millet.
Hı hı.
Aslında yani robotlardan değil de robotlaşmaktan korkuluyor bilinçaltında. Bu oyun bunun o kadar korkulacak bir şey olmadığını ve insan varsa duygu olduğunu kanıtlayan, e, birazcık insanların içine su serpen, birazcık da eyvah dedirten bir oyun.
Hı hı.
Böyle böyle yorumlar alıyoruz.
Sizin dostlarınızdan, arkadaşlarınızdan aldığınız en, en ilginç yorum ne olmuştu Çağlar Bey?
Ya genellikle tabii ki seviliyor ama bunu hep söylüyorum.
<laughs>
<laughs> İzninle.
Söyle canım.
Ee, annesi ilk oyundan sonra Ceyla'nın annesi şey yaptı, kızdı biraz bana işte e, ya oyunu izleyenler bilecektir işte. Ya sen dedi bencillik yaptın, e, karını orada bıraktın dedi, şey yaptın dedi. Şimdi mesela o çok güzel bir noktayı yakalamış ama ben de bir erkek olarak e, dedim ki işte e, bencillik yapsaydı işte bir ömür boyu e, Karısını göreceği şekilde ve hatta karısının onu göreceği şekilde bilinçlerine ortak eder miydi? Dedim, o zaman düşündü, evet o zaman bencillik olmaz gibi düşündü. Yani demem o ki herkes farklı bir şey algılıyor. Ee, her demograftan insan. Bu da keyif veriyor açıkçası.
Kadın erkeğin hep bakış açıları birbirinden farklıdır ama gerçek hayatta da bencillikleriniz var mıdır? Ya da bencil biri misinizdir?
Değilim ya, sanmıyorum. Ya tabii ki e, önceliklerim var.
Hı hı.
E, ama sanmıyorum, bencil değilim bence.
Hı hı.
Özellikle trafikte.
Siz?
<laughs> Trafikte ne olur bencil olmayın.
<laughs> Trafikte herkes maalesef bencil ama sizin var mıdır efendim böyle bencillikleriniz?
Evet.
Bencilliği tanıyorsak bir kere içimizde olması lazım.
Hı hı.
İçimizde olmayan bir şeyi karşı tarafta tanıyamayız. Dolayısıyla vardır. Ama bu paketi açıp açmamak kişinin kendi iradesine ve nefsine kalmıştır. Bence bencillik değil de benci olmak önemli. Çünkü eğer ben benciysem o zaman senci olabiliyorum.
Hı hı.
Bu da başka bir felsefi yorum olsun.
Hı hı. O zaman Çağlar Bey siz daha paketi açmadınız. <laughs> Bu yorumda.
Ben evet, bencillik ne demek bilmiyorum.
Bak sen ya.
<laughs>
Pollyanna gibi geziyorum ben.
Hemen şunları da soralım efendim. Ee, çok da konuşuldu biliyorsunuz. Özellikle altınları geri alacağım konusu var ki.
Ha.
<laughs> Bir espri nerelere geldi?
E, altın ne kadar olmuş ama.
<laughs>
Lütfen. Ya istiyorum. Lütfen. Boşanan arkadaşlar. Yok, şaka yapıyorum tabii ki de. E, işin...
Aileden de var. Aman diyelim.
<laughs> Evet, ablam var.
<laughs>
Al onları al.
Ya şöyle, işin geyiği tabii ki de e, yani olayın hani bir şekilde ya hayatı bir, şey, bir şekilde geyiğe vurmak gerekiyor.
Hı hı.
Yani evlilik tabii ki ciddi ama hani onunla ilgili de espri yapabiliyor olmak lazım.
Allah öyle.
Boşanmakla ilgili de espri yapabiliyor olmak lazım. Ee, böyle yani böyle böyle tadını çıkaracağız. Yani belli bir ömür yaşayacağız zaten.
O zaman şunu da soralım. Ee, bu zamanda evlenmek zor açıklamanız espri miydi, gerçek miydi?
Espriydi tabii ki yani.
<laughs>
Yani niye zor zor değil. Bence boşanmak daha zor. Heh, bu da şimdi magazin.
Kesinlikle.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Beş senede bu bitecek. <laughs>
Biliyorum, avukatlar öyle diyor.
Boşanmak tabii ki de daha zordur ama efendim sizin de uzun zamandır bir birlikteliğiniz var aslında ama bunu ne zaman artık e, sonlandıracaksınız güzel bir?
Abi niye böyle bir şey mi var? Evlendirme dairelerinden bir baskı mı var <laughs> sürekli?
Uzun uzun ilişkilerde hep genelde biliyorsunuz ki sorulur efendim.
Ya evet oluyor.
Hı hı.
Ama böyle çok mutluyuz zaten. Hani neden olmasın ya, ileride olur.
Çünkü çocuk sevdiğinizi de biliyoruz. Çocuk istediğinizi de biliyoruz aslında ama.
Evet. Evet. Evet, şimdilik kediyle idare ediyoruz.
<laughs> Peki daha fazla zorlamıyorum. Çok teşekkür ederiz o zaman efendim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Ee, bugün burada bizi yalnız bırakmayan tüm sanatseverlere, e, dostlarımıza, davet ettiğimiz tüm yakın arkadaşlarımıza, abilerimize, ablalarımıza e, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bizi burada yalnız bırakmadılar. Sizler de tabii ki.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.